Sevgili Nesine TV izleyenleri, EuroLeague Özel'e hepiniz hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bir kişi eksiyiz. Bir yanımız eksik ama Ümit Avcı yok bugün.
Ben geldim bu sefer Ümit kaçmış yani.
<laughs> Evet, haftaya ben varım ama. <laughs> Haftaya varım.
Haftaya ben de varım.
Ümit abinin de hani geçmiş olsun diyelim.
Geçmiş olsun.
Durumu da bilmiyoruz ama küçük bir rahatsızlık galiba. Hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti Madrid?
Valla uzun geçti. Şöyle uzun geçti. Daha önce kızımla biraz tatil, biraz okul ziyareti yapmak için İngiltere'ye gittik.
Hı hı.
Biraz orada işte hem okulları gezdik hem baba kız biraz tatil yaptık.
Güzeldi, gördüm.
Oradan İrem İstanbul'a döndü. Ben Madrid'e geçtim.
Hı hı.
İşte Fenerbahçe Real Madrid maçını izledim. Ondan sonra hafta sonunda Ömer'le geçirip döndüm. Çok güzeldi.
Müthiş ya. Çok güzel, çok güzel.
Çok güzeldi.
Yani İrem, Ömer güzel bir aile haftası olmuş.
Evet. Biraz onunla, biraz onunla.
Evet, evet.
Keyifli. Yani babalığın keyfini çıkarttım biraz.
Ne güzel ya, ne güzel.
Aynen ya, güzel ihtiyacım vardı hem de. Çok da iyi geldi.
Hı hı. Bir de Madrid maçında, yani maçtansa senin görüntün çok konuşuldu. <laughs>
<laughs>
Yanında kimdi? Yanında Joe Lucas vardı.
Arlukas, Joe Arlauckas vardı. Evet.
Yani müthiş bir görüntüydü. Bizler adına da sonuçta orada EuroLeague'de International Feel, yani orada seni görmek çok güzel çünkü maç bırakıldı, herkes sana döndü baktı.
Evet, tam da molada molaya denk gelmiş. Şimdi normalde biz Bodiroga ile öğlen yemek yiyecektik maçtan önce.
Hı.
Fakat onun toplantısı uzadı. Yazdı bana ben gelemeyeceğim akşam buluşuruz diye. Ben de maça geldim. Maçta da şey yapıyorum. Sonra maça girince oradan bir el sağladı falan yayında. Sonra ben de bir şeyler dedim ama yazmış o sırada. Mola oldu. Ben de onun yazdığını yani sesli mesaj bırakmış. Onu dinlerken kameraya çıkmışım. <laughs> Ama moladayız yani. Sonra bir baktım kulaklık falan düşüyor bilmem ne böyle bir şeyler oldu. Sonra oradan Joe sataşmaya başladı.
Evet, çok güzeldi.
Güzeldi.
Çok çok güzeldi. Vallahi güzel, ayaklarınız uğurlu geldi. Ben öyle söyleyeyim.
Evet ya, evet.
2'de 2 ile yani uzun zamandır beklediğimiz bir hafta sonucunu 28. haftanın sonunda hem Anadolu Efes tarafından aldık hem de Fenerbahçe Beko tarafından iki temsilcimiz de ilk önce Perşembe akşamı Anadolu Efes Bayern Münih'i Sinan Erdem'de haftanın MVP'si önderliğinde, yani Shane Larkin önderliğinde yenmeyi başardı.
Evet.
Ki gerçekten beklediğimiz, istediğimiz, özlediğimiz Anadolu Efes tablosunu gördük bence Perşembe akşamı. Cuma günü yine aynı akşam pardon, yine hatta 2 saat sonra bitti maç. Fenerbahçe Beko, yani Real Madrid Fenerbahçe Beko maçı. Real Madrid'i kendi evinde Fenerbahçe Beko 79-89'luk skorla yenmeyi başardı. Orada da Nigel Hayes Davis önderliğinde ve Nick Calathes de acayipti yani. Gerçekten o da özlediğimiz bir deplasman karşılaşmasıydı. O yüzden ayağınız uğurlu gitti.
Evet, güzel oldu.
<laughs> Evet.
Hangisinden başlıyoruz?
Tabii ki Fenerbahçe Beko'dan, çünkü Perşembe akşamıyla giriyoruz.
Evet.
Kendi evimizdeyiz. Valencia'yı ağırlıyoruz. Valencia geçtiğimiz hafta Barcelona'ya yenildi.
Bizler de Real Madrid'i yendik ve Perşembe akşamı Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'nda Valencia maçı çok önemli bir iç saha maçı sıralama açısından.
Çok.
Ondan sonra çift maç haftasının ilk ayağı da yani bu bundan sonraki haftada 30. haftada da Barcelona.
Barcelona. Ya bu galibiyet bir kere ilk dörtteki sıralama açısından çok önemliydi. Ve büyük, yani daha önce iş kazaları yaşamıştık.
Tabii.
Bunun bence bir telafisi oldu. Evet, elbette iyi bir Real Madrid değildi karşımızdaki.
Eksikti.
Eksikten ziyade eksikti ama bence çok kopuk kopuk oynayan, o yani aradan önceki birbirine koşarak oynayan, pas bağlantısının çok hızlı olduğu, iletişimin çok yüksek olduğu, oyuncuların daha istekli olduğu Real Madrid'den çok uzak, çok kopuk, akışkanlığı olmayan, topun koşmadığı, sadece bireysel düzenlerle ayakta kalmaya çalışan bir Real Madrid vardı.
Evet. İletişimin oldu.
Ve bunu da biz çok iyi kullandık. Yani şimdi olayı Fenerbahçe, yani Real Madrid'in kötü olmasının üzerinden gitmemek gerekir.
Doğru.
Çünkü Fenerbahçe Beko'da olabildiğince iyi oynadı. Yani bugün Real Madrid'de kim oynarsa oynasın, kazanmak için ne yapıyorsan, ne yapman lazım diye sordukları zaman işte Tavares'i uzaklaştırman lazım çemberden. İşte bunun için iyi pick and roll'culara ihtiyacın var. Pick and roll sonunda şut atabilen kısalara ihtiyacın var. Artı açıldığı zaman da dış şut olan uzunlara ihtiyacın var. Şimdi bunu çok iyi kullandı Fenerbahçe Beko. Artı topun kıymetini bilmen lazım. Yani top kaybı yaptığın zaman bu sana çok ağır bedel olarak geri dönüyor. Bunu da çok iyi yaptı Fenerbahçe Beko. Topun kıymetini bildi, az top kaybı yaptı. Shot selection'lara dikkat ederek davrandı. Yani kötü tercihlerimiz bir iki tane haricinde fazla yoktu.
Reboundlar.
Oraya geleceğim. Ya daha da önemlisi benim hiç beklemediğim. Yani bunları bir şekilde beklersin de ya, Real Madrid gibi bu kadar boyalı bölgesi donanımlı, işte Tavares'inden, Poirier, Yabusele'sinden, işte Deke, kimi ararsan orada bu takımı reboundlara domine edeceğimizi, bu kadar domine edeceğimizi beklemezdim.
Kuvvetli.
Yani Real Madrid potasındaki reboundların %60'ını biz almışız.
Biz aldık.
17. Reboundu yaptık Real'e karşı. Yani bu hakikaten çok önemli. Zaten hücum reboundları aldığın zaman onlara fast break şansı vermiyorsun. Alamadığına da değiyorsun. Bu sefer 5'e 5'e kaldı. O zaman oyunun temposu düştü. Düşen tempoda Fenerbahçe Beko en azından maça ortak olmak için şansı doğdu. Tabii ki Nigel Hayes çok iyi performans gösterdi. Yani hem hücumda hem reboundlarda hem savunmada müthiş mücadele etti.
12 rebound, 17 sayı.
Maçın oyuncusu seçildi. Ama bence maçın oyuncusu Calathes. Yani Calathes'in bu kadar takıma hakim olduğu, bu kadar takıma liderlik yaptığı, sadece tabii skor anlamında değil, organizasyon anlamında oyunun temposunu ayarladığı, top kaybı yapmadığı, boş pozisyonları bulduğu, sıcak oyuncuyu bulduğu her maçı Fenerbahçe kazanma potansiyeli çok yüksek.
Organizatör. Doğru.
O yüzden de Yani şu dönemde Calathes'in form düzeyinin bu noktada olması çok önemli. Umarım hani ilk 4 yolunda 6 maç var. Bu 6 maçlara böyle olur ve playoff'u da böyle oynar.
Evet.
O yüzden Fenerbahçe Beko'yu tebrik ediyorum. Çünkü çok önemli bir galibiyet aldı. Yani deplasmanda şimdi Tarık'ı da gördük. Tarık da bence çok iyi oynuyor.
Bence ama Tarık bence son bir aydır gerçekten hem milli takım hem de sonrasında çok farklı bir performans sergiliyor.
Evet.
Maşallah diyelim, hani o da hiçbir problem olmasın. Ve takımda bence dediğin çok doğru kaptan. Takımda bir lider dedin ya, bence o lider ruhunun eksikliği vardı ve Calathes aslında son dönemde o son iki maçtır o lider ruhunu sahaya yansıtan tek oyuncu diyebilirim.
Evet. Ya şimdi liderlik tabii ki yani skorla liderliği birleştirdiğiniz zaman büyük yıldız oluyorsun.
Büyük yıldız.
Ama liderlik yapmak için illa skor üretmek gerek yok. Yani Calathes'in şu yaptığı takıma tabii yani asistiyle savunma, yani herkesten daha iyi savunma yapıyor.
6 asist, 6. Evet. Bence de.
Aklıyla nerede duracağını bilmesiyle. Takımı yönlendiriyor, boş pozisyonu buluyor, tempoyu nasıl ayarlayacağını çok iyi beceriyor. Yani şu anda bence Fenerbahçe'nin en iyi oyuncularından, yani mesela Wilbekin bu kadar skor olarak öne çıkmamış olmasına rağmen Fenerbahçe Beko 2 maçtır, 3 maçtır rahat kazanıyor. Yani Baskonya maçı 115 sayı attı mesela.
Evet.
Wilbekin 1 sayı.
Bir, ama Calathes yine.
İşte yani takımın skor liderinin bir sayı attığı bir maçta sen kulüp tarihi rekoru kırıyorsan burada takım olarak demek ki bir şeyleri doğru yapıyorsun demektir.
Çok doğru.
O yüzden Fenerbahçe Beko takım anlamında bence iyi bir takım. Ama dediğim gibi Fenerbahçe Beko ancak taşların beraber oturduğu ve herkesin iyi oynadığı zaman çok tehlikeli bir takım haline geliyor. Kopukluklar başladığı zaman, takım oyundan düştüğün zaman o zaman sıradan bir takım haline geliyorsun. Çünkü yani çok büyük bir yıldızı yok. Ama o yıldızlar birbirine değer katan yıldızlar.
Evet.
İşte Calathes diğer yıldızları büyütüyor.
Hı hı.
Tarık'ın çıkışı yani rol oyuncusuyken şimdi ana planda düşünülen bir oyuncu konumuna geldi ve çok ciddi bir sayı potansiyeli olan bir oyuncu haline geldi.
Evet. Nigel sakatlıktan tam anlamıyla döndü diyebiliriz.
İyi döndü.
Evet.
İşte bir Dorsey daha hala şey değil. Madar plan dışı kaldı ama yani Papagiannis'e Sertaç'tan da bu verim alınırsa o zaman Fenerbahçe Beko'nun ileriki dönemde eli daha güçlenecektir.
Evet.
Tabii bu hafta Valencia.
Valencia.
Yani bu gibi maçlardan sonraki maçlar her zaman kritik olur.
Evet.
Valencia bu ligin tehlikeli takımlarından. İlk maç çok kötü kaybetmiştik. Yani kazandığımız maçı verdik desek yeridir.
Verdik.
Ama ben yani bu motivasyonla, bu Takımın birbirine özgüveniyle kazanacağımızı düşünüyorum.
Özgüven. Ben de.
Yine de Kızıl Yıldız maçını hatırlamak gerekir.
Aman.
Yani en azından akılların bir tarafında kalması lazım ki o örneği, çünkü nasıl olsa kazanacağız diye çıktığımız maçlarda pahalıya patlayabiliyor.
Evet. Öyle çıktık.
Belki şu anda daha iyi durumdayız ama konsantre olduğumuz zaman hafif almayıp kendi basketbolumuzu oynarsak bu maçı kazanırız diye düşünüyorum. Çünkü artık 6 maç kaldı. Yani ve hani bu Barcelona daha sonra Milano deplasmanı kolay maçlar değil.
Doğru. Milano.
Ama bu maçı kazanırsak yine ilk 4 yolundaki avantajımız devam eder. Bence de Olympiakos'ta sanki öyle bir final maçına çıkacakmışız gibi bir havamız hissediyorum ben de.
Bana da öyle geldi ki bu haftanın Olympiakos Panathinaikos maçı da çok önemli. Çünkü Virtus Bologna'yı yendi Olympiakos.
Evet.
Ya bakın işler, ya tablo, biz Ozan'la onu konuştuk içeride yayına girmeden önce. Yani bir maç, bir sayı, her şey her şeyi değiştirecek.
Aynen öyle. Aynen öyle.
İnanılmaz bir fix puan durumu.
Yani Fenerbahçe bu maçı kazanır, Barcelona da kazanırsa yani ilk üç olma ihtimali var yani.
Şimdi ilk 3 olabiliriz. Hı hı.
O yüzden her şey olabilir.
Aynen öyle. Evet. Valencia karşısında ben galibiyetin geleceğini düşünüyorum.
Ben de. Ben de.
Evet. Bir de 6. adam faktörü de çok önemli. Yani taraftarlar. Kendi evimizdeyiz.
Tabii şimdi kulüp olarak da Fenerbahçe bir havaya girdi. İşte konferans kupasında 3-0'lık bir galibiyet.
Hı hı. Futbolda da.
Aynı gece Real Madrid deplasmanında alınan galibiyet. İşte arkasından lig galibiyet derken buraya en büyük dezavantajı bence aynı gün aşağı yukarı aynı saatlerde futbol maçının olması.
Futbol maçı.
Yani burada Fenerbahçe taraftarları da biraz özverili davranacak diye düşünüyorum.
Doğru.
Ya bir tarafta hani 3-0'lık galibiyet var.
Doğru. Hı hı.
Muhtemelen tabii ki kağıt üzerine bitmedi ama
Hı hı. Evet, muhtemelen.
muhtemelen turu geçeceğiz gibi gözüküyor. Ama öbür tarafta hani kazanılması takdirde ciddi bir avantaj sağlanacak bir maç var.
Evet.
Umarım basket maçını tercih ederler. <laughs>
Evet ya. <laughs> Bize gelin, <laughs> basketbola gelin diyelim.
Evet.
Ve şimdi Perşembenin maçını açıkladık, okuduk ve değerlendirdik ama Cuma'nın maçına geçelim. Çünkü bir diğer temsilcimiz. Sonra Perşembe'ye geri döneceğiz diğer takımlara. Anadolu Efes Asvel deplasmanına gidiyor, Lyon'a gidiyor ve güzel bir galibiyet sonucunda sonrasında gidiyor. Bayern Münih'i kendi evimizde ilk yarı bittiğinde ben tam röportajlara giderken 41 sayı yemiştik. Dedim acaba nasıl olacak ikinci yarıdaki savunmamız? İnanılmazdı. Derek Willis bir X faktör. Yani Shane Larkin'i konuşuyoruz, Will Clyburn'u konuşacağız ama Derek Willis bence ciddi bir performans sergiledi o akşam Bayern Münih'e karşı ve zaten EuroLeague'de 28. haftanın MVP'si Shane Larkin önderliği diye başlamıştım ben programa. Gerçekten muhteşem bir performansı Shane Larkin'den geldi.
Yani Shane hakikaten müthiş bir maç oynadı. Yani bu seneki en etkileyici performanslardan bir tanesi diyebiliriz.
Müthiş bir liderlik yaptı.
28 sayı.
Takımın ihtiyacı olduğu her dönemde ortaya çıktı. Tabii ki takım arkadaşı dediğin gibi Derek Willis X faktör olarak göze çarptı ama ikinci yarı bütün parçalar işledi. Ya Anadolu Efes'in artık hata yapma lüksü pek kalmadı. Şimdi bu hafta Asvel'le oynuyoruz deplasmanda. Kazanmak zorundayız zaten. Sonraki 5 maça baktığın zaman da yanılmıyorsam Asvel'den sonra kim var?
Asvel'den sonra o kadar şey ki
Neyse, Alba var galiba bir içeride.
Alba var.
Deplasmanda Baskonya Fenerbahçe var.
Baskonya Fenerbahçe var. Doğru.
Evde Kızılyıldız var.
Alba, Baskonya, Fenerbahçe, Kızılyıldız. Aynen böyle fikstür.
4 oldu ama galiba.
İşte bu hafta da Asvel.
6 maç kalmadı mı?
34 hafta ya.
Kızılyıldız var herhalde. Hani neyse işte bu şeyde
Hı hı. Asvel, Alba, Baskonya, Fenerbahçe, Kızılyıldız.
şimdi artık kaybetme lüksü yok Anadolu Efes'in. Bu maçlardan hani bir tane belki kaybederse telafi edilebilir. <laughs> Ama bir kere 17 galibiyete ulaşması lazım.
Kesinlikle.
Hala play-in şansı devam ediyor ama en büyük dezavantajı bana göre Milan, Partizan ve Valencia'ya karşı averajı vermiş olmamız. Biraz dezavantajlı bir durum yaratıyor açıkçası. İmkansız değil, zor yani evet zor ama imkansız değil. İyi bir hava yakaladı. Asvel maçı da kazanılmak zorunda olan maçlardan bir tanesi. Bence kazanır diye düşünüyorum.
Bence de hatta yani iyi bir hücum performansıyla da yüksek skorlu bir
Yani yüksek skorlu olur ama sonuçta maçı kazanmak için önce rakibin o inancını kırman lazım. Ev sahibi oynuyor. Kaybedecek bir şeyleri yok zaten. Ligi bitirdi onlar.
Doğru.
Ama tehlikeli bir takım. İşte gidip Milano'yu yenebiliyorlar mesela veya başka bir takımı da yenebiliyorlar. Dolayısıyla dikkat edilmesi gereken bir takım ama baştan vidaları sıkarsan, savunmadaki o hata yapmadan rakibi durdurursan hücumdaki zaten yaratıcılıklarınla işte Shane'le, Will'le, Beaubois'yla ki çok formda son maçta Türkiye Ligi'ni çok iyi oynadı.
O var.
Bence rahat kazanırız gibi düşünüyorum.
Doğru. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Şimdi Perşembe'nin diğer maçlarına geçelim. Temsilcilerimizi önce değerlendirdik. Bir Yunan derbisi. Ben sen gidersin diye düşünüyordum.
Yok, gidemiyorum ya. Artık bir gitmeyeyim, burada kalayım biraz.
Gidemiyorsun, maç var.
<laughs> Bir de maç deplasmanda.
<laughs> Olympiakos, Panathinaikos.
O yüzden gitmem oraya. <laughs> Gerek yok yani.
Gel. <laughs> Hiç başımızı ağrıtmayalım diyorsun.
<laughs> Yok.
<laughs> Ben zaten gitmem de.
Ben o şeyi almayayım. <laughs>
Olympiakos Panathinaikos.
Biz evdeki Panathinaikos Olympiakos maçına gideriz.
Evet, aynen öyle yaparız.
O arkadakine.
O arkadakini. Evet. Evet, Olympiakos Virtus Bologna'yı yendi.
Evet.
İş durumlar değişiyor oralarda.
Ya ilk altı da yani bence belli oldu ilk altı.
Hı hı.
3 aşağı 5 yukarı. Yani o altı kendi içine değişmez de sıralaması değişir.
Sıralaması işte değişir.
Evet.
Evet.
Yani alt takım belli bence.
Hı hı. Panathinaikos da Asvel'i yenmişti geçtiğimiz hafta kendi evinde zaten. Ve karşı karşıya geliyor iki Yunan takım. Çok kritik bence.
Yani çok kritik. Olympiakos'ta Fenerbahçe gibi aradan iyi dönen takımlardan bir tanesi. Yani
Dinlenip.
dinlenip biraz daha belki antrenmanları hani daha efektif geçiren takım belli ki iki takımda.
Hı hı.
Çünkü hem sağlıklı hem de enerjik döndüler. Daha ne yaptığını bilen, derli toplu oynayan takımlardan iki tanesi olarak görüyorum. Yani kolay maç değil. Olympiakos evinde iyi oynayan bir takım ama Panathinaikos da bu gibi derbi maçlarını iyi oynuyor.
Hı hı.
Tahmini kolay değil. Çok sert, zor geçecek bir maç. Çünkü Olympiakos da şu anda ilk dördü zorlamak istiyor.
İlk dördü.
Galiba arada bir galibiyet var.
Bir galibiyet var.
Bir galibiyet var. İlk maçı da Panathinaikos kazanmıştı. Yani tahmini çok zor bir maç.
Ben çok arada.
Zor bir maç ya tahmini.
Bir de ev sahibi farkı da var. Olympiakos'un evine gidiyor Panathinaikos.
Evet, yani orada biraz şey olur.
Evet.
Mutlaka Olympiakos. Ama Panathinaikos alışık artık bu gibi şeylere.
Taraftarı doldurur ama o da doğru.
Ya bu iki takım çok birbirlerine maç oynuyor.
Hı hı. Bir de yani kupada da kaybettiler Olympiakos'a Panathinaikos. Bir de biraz da onun rövanşı gibi de olacak.
Gibi gibi yani. Umarım tabii Panathinaikos kazanır yani gönlümden Panathinaikos geçiyor ama yani yine de zor maç.
Çok zor ama <laughs> Benim de öyle. Benim de öyle. Zor maç.
Evet, kolay değil.
Kolay değil. Tahmin edemiyor muyuz? Ay keşke Ümit abi olsaydı da söyle.
Yani handikaplı belki Panathinaikos diyebiliriz.
Handikaplı. Evet, handikaplı Panathinaikos.
Evet. Bakmak lazım yani kaç sayı. 3 sayısı falan o da zor yani.
Hı hı. O, evet doğru. Neyse onun için zaten nesine.com'u takip edebilir izleyenler.
Evet.
Ve bir diğer maç Kızıl Yıldız Maccabi Tel Aviv maçı. Düşüşte bir Kızıl Yıldız.
Evet.
Haftalardır bunu söylüyoruz. Monaco'ya yenilmişlerdi. İşte bir rekor kırıldı zaten bu maç esnasında Mike James'in. Ve Maccabi Tel Aviv'de Žalgiris Kaunas'ı yendi.
Belgrad'da oynayacak zaten.
Evet.
Yani bir şeyde haftalardır Belgrad'da oynuyor. Oynamaya alışık Maccabi. Maccabi'nin biraz daha iyi şansı devam ettiği için belki bu son haftalara yaklaşırken yani Kızılyıldız'ın da ediyor ama yani Maccabi kadar değil.
Bence de. Hı hı. Play-in. Hı hı. Bir de hücum performansı olarak yani hani
Yani Kızılyıldız iyi bir takım aslında. Kötü bir takım değil ama ben biraz daha Maccabi tarafındayım sanki.
ben de Maccabi diyorum. Alba Berlin, Monaco. Yani çok
Yani şu anda ligin en hani formda ekiplerinden bir tanesi Monaco. Onlar da iyi döndüler aradan.
Geçtiğimiz hafta Alba kaybetti Baskonya'ya.
Çok fizikli, çok atlet bir takım. Yani iddiası olmayan Alba'ya karşı daha avantajlı ama tabii ki Alba ile oynayan herkesin dikkat etmesi lazım.
Her an her şey.
Sonuçta ciddiye almazsan Alba o gün rahat oynarsa, ivmeyi yakalarsa zor anlar yaşatabilir ama normal şartlarda Monaco kazanır diyorum.
Hı hı. Alır götürür. Hı hı. Peki şimdi yine bizleri zorlayacak bir maç. Dün Baskonya'ya yenilen, ligde yenilen Barcelona Partizan'ı ağırlıyor.
Barcelona
Ve Milano'ya yenilen iki sayıyla Partizan'da son topta yenilen.
son topta yenilen. Evet, zor maç. Bu da zor maç. Yani
Güzel maç.
evet güzel maç. Yani Barcelona ilk 3 hedefi için kazanmak zorunda. Partizan play-in iddiasını devam ettirmek zorunda.
Hı hı. Play-in.
Bu sene Partizan şanssız maçlar kaybetti birkaç tane. Yani hem işte geçen hafta Milano'yu, ondan evvel yine Bayern Münih'e son topta kaybettiler.
Bayern Münih'e.
Kendi evinde de çok efektif oynayamıyor bu sene ama yani sanki biraz daha Barcelona'ya yakın gibi görüyorum.
Ben de Barcelona çünkü yani artık kazan 19 galibiyetteler ve yerlerini korumaları lazım.
Evet, Barcelona'da kaybetmeye çok fazla şeyi yok ama yani Partizan galibiyeti sürpriz olmaz bana da.
Hı hı. Evet, evet, o da doğru. Ama Barcelona diyoruz.
Evet, Barcelona diyorum.
Yine güzel maç. Belirsiz maç. Baskonya Milano. Milano böyle yapıyor. Ben buradayım diyor. Bazen de
Şimdi bir diyor bir C diyor, bir diyor bir düşüyor ondan sonra ama
<laughs> aynen öyle.
<laughs> Baskonya'da sonuçta istikrar formda istikrarlı oynuyorlar.
Form hı hı.
Muazzam bir Barcelona galibiyeti. Marcus Howard show yaptı.
Marcus Howard.
Baskonya diyorum ben ya.
Ben de Baskonya diyorum.
Evet.
Evet, rahat bir çünkü bir de kendi evlerinde oynuyorlar.
Yani rahat olmaz ama Baskonya kazanır herhalde. Yani Milano sağ solu belli olmaz tabii.
Evet, doğru. Cuma'nın maçına geçiyorum. Cuma 3 maç var. Bayern Münih, Žalgiris Kaunas.
Bu da çok zor maç.
Çok zor maç. Yani inanılmaz zor bir maç. Geçtiğimiz hafta iki takım da yenildi. Ki Bayern Münih'in de koç, evet.
Bir de Bayern en iyi tanıyan koç geliyor.
Evet. Trinchieri'ye karşı.
Hakikaten çok zor maç.
Evet. <laughs> Ne diyeceğiz? Yani burada şimdi Bayern Münih'in bu arada skor anlamında bir problemi yok ve iyi hücum ediyorlar. Savunmalarını zaten geçtiğimiz hafta Anadolu Efes'e karşı gördük. Özellikle ilk çeyrek ve ilk yarı diyebiliriz. Ama Žalgiris de kendi evinde oynamayacak. Onların da galibiyete de ihtiyaçları var.
Var.
Her iki takımın da var galibiyete ihtiyacı.
İki takımın da var galibiyete ihtiyaç. Ya tabii biraz daha ev sahibi avantajı olmasıyla Bayern diyorum ama sanki üst olabilir bu maç.
Üst mü? Evet, olabilir, doğru.
Olabilir bence üst.
O zaman üst ama işte Trinchieri faktörü.
Yani
O da orayı çok iyi tanıyor, biliyor.
evet. Evet.
Üst
Çünkü iki takımın da play-in iddiası devam ediyor.
devam ediyor. Evet. Tabii Efes, Bayern, Partizan,
Evet. Žalgiris.
Žalgiris, Bayern Münih. Žalgiris pardon. Evet şöyle.
Baskonya da var işte oraları.
Baskonya var.
Yani sonuçta
Zaten 8'den sonrası
evet 10. Yani bu takımların Maccabi'yi geçmeleri çok olası gibi gözükmüyor bence.
bence de.
Öbür sayfaya geçersek hani Valencia 13 galibiyet, arkasından Partizan 13, işte o 13, 12, 12, 11.
İkinci sayfaya geçelim. İşte. Ha bu arada Kızıl Yıldız da her an ama o da çok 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 az ihtimal.
Evet yani ama daha zor tabii. Yani Žalgiris'in de bu maçı kaybettiği takdirde iddiası kalmıyor zaten.
Evet.
Onlar için de son şans belki de. O da bir motivasyon olabilir ama Bayern Münih'te kazandığı zaman Valencia'yı yakalama ihtimali var.
Doğru.
Fenerbahçe kaybedeceğini düşünürsen Partizan Barcelona oynuyor.
Barcelona oynuyor.
Onlar kaybeder diyor. İşte Baskonya Milano yenerse Baskonya 12'de kalır diyor.
Baskı.
Efes'te biz diyor kazanırsak diyor 13'er oluruz diyor.
Evet.
Yani onlar da o hesapları yapıyor şimdi.
Evet. İnanılmaz ya. <laughs> Her türlü hesap tutabilir yani.
Evet.
Ama ben de Bayern Münih diyorum.
Bayern Münih diyorum.
Evet. Ve son maç şimdi bu puan durumunu en çok ilgilendiren maç. Virtus Bologna'dan dolayı.
Evet.
Virtus Bologna Real Madrid maçı.
Ya herhalde Virtus'ta Virtus düşüşte ama Real onlardan da düşüşte.
Kaybettiği takdirde evet. Düşüşte <laughs> iki takım da.
<laughs> Dolayısıyla hani Real'le ne zaman oynamak istersin dersen herhalde bu zaman oynamak istersin.
Şu anda.
Ama bir taraftan da hani arka arkaya kaybettikleri bu sezonki yani EuroLeague'de 3. maç.
Üçüncü maç. Hı hı.
Yani 3.
Tabii üçüncü maç.
Milano evde Panathinaikos Fenerbahçe'ye kaybetti.
Hı hı. Panathinaikos şimdi Fenerbahçe.
Şimdi 4. çıkıyorlar. Deplasmanda Virtus. Ya onlar da bir yani reaksiyon gösterecektir diye düşünüyorum. Ben Real'e biraz daha yakınım ama yani çıplak gözle seyrettiğim Real ve yani sonrasında biraz işte konuştuklarım, duyduklarım bir sorun var gibi gözüküyor.
Yani çünkü onu soracaktım.
Yani böyle bir yani soyunma arasında bir mırıldanmalar var galiba.
Hı hı.
Bir şey değil yani rahat değil takım.
Ortam, atmosfer yumuşak değil şu an.
Zaten Sergio Llull de bu anlamda bir açıklama yaptı. Hani böyle sert değil ama takım lideri olarak bir aslında bazı şeyleri net belirten açıklamalar yaptı.
Hı hı. Dokunduran bir.
Oradan herkes bir şey çıkartmıştır kendine. Çünkü bazı oyuncuların sorun yarattıkları belli. Dolayısıyla bunu ne kadar hemen çözebilirler bilmiyorum ama Virtus deplasmanı kolay bir deplasman değil onlar için. Ama bir reaksiyon gösterirler diye düşünüyorum ben.
Evet. Ya bu arada şöyle bir Real Madrid'le playoff'larda eşleşmek isteyebilir herhangi bir takım yani.
Yani zaten onu gördük yani Real Madrid olarak baktığın zaman hani daha önce yenilmez bu takım şeyi vardı ya, şimdi herkesin yenebileceği yani belli doğruları yaparsan o gün basketbol şansında yanındaysa Real Madrid yenebilirsin yani, yenilmeyecek bir takım değil.
Hı hı.
Zaten sezon Bundan önceki sezonlara baktığın zaman da ligi domine eden takımlar playoff'ta yani çoğu kazanamıyor.
Saha dışında Doğru, doğru, doğru.
Yani o yüzden önemli olan o işte Mart, Nisan, Mayıs aylarındaki performansın ve ruh halin, motivasyonun, oyuncuların birbirine uyumu önemli olan o zamanlar.
Ve yani saha dışındaki olaylar veya problemler bir takımın kimyasını ne kadar değiştirebilirin örneği bu.
Etkileyebilir. Etkiler.
Evet, evet.
Etkiler. Herkes etkiler.
Herkes etkiler. Biz de Fenerbahçe Beko'da ilk başladığımızda, yani koç değişikliğine gitmeden önce çok parlak bir durumda değildik ve sonrasında maşallah diyelim her şey yoluna gitmeye başladı ki böyle de devam etsin.
Aynen öyle. Tabii. İnşallah.
Evet, 29. haftada güzel 2'de 2 gelebilir ki bence gelecekti. Ve evet, Alperen Şengün'e de geçmiş olsun diyelim.
Alperen'e de geçmiş olsun diyelim ya.
Yani ben gece uyandım, telefona baktım ve asla, çünkü aklım hayalimde olmayan bir şey ama basketbolda bir durum maalesef.
Yani sporda böyle bir şey var.
Sporda, yani sen izledin mi pozisyonu?
Ben izlerim pozisyonu.
Ne diyorsun?
Yani dizini tutuyordu ben. Yani ayak bileği diye söylüyorlar ama sanki dizinde de bir dönme olma olasılığı var.
Hı hı.
Umarım çok ciddi değildir ya. Üzüldüm yani talihsiz bir pozisyon.
Çok.
İnşallah çok ciddi olmayacağını umuyorum.
Hı hı.
Bugün MR'a çekilecek galiba, değil mi?
Evet. Bugün MR'ı çekilecek, evet. Ki yani ailesi de buradaydı, yeni döndüler. Yani şu an için çok zor. Vallahi Allah şifa versin ve
Yani çok hani herhalde şu anda en özel sporcularımızdan bir tanesi.
bence de.
İşte evet yani her gece işte kalkıp onun maçlarını izliyoruz, gurur duyuyoruz.
Her branşta. Evet.
Şu andaki yani NBA'de oynayan en iyi, yani geçmişe de bakarsan en dominant oynayan oyuncumuz ve çok da iyi bir form yakalamıştı.
Evet.
Umarım yani bu sakatlık uzun bile sürse ki inşallah sürmez.
İnşallah sürmez. Evet.
Tahtaya vuralım ama sonuçta sporun içinde bunlar var.
Evet.
Kuvvetli bir çocuk Alperen, özgüvenli bir çocuk. Bence çabuk toparlayacaktır.
Evet.
Bir kaza, bir nazar deyip umarım çok da büyük bir şey yoktur.
Hı hı. Evet.
İnşallah bir önce sahalara dönecek.
İnşallah, evet. Yani sporda olan şeyler, hani senin de ağzından izleyenlerin duyması önemli bir şey sonuçta.
Maalesef, maalesef. Yani sonuçta arka arkaya yoğun maç temposu, şanssızlık, işte talihsiz pozisyonlar kolay bir şey değil yani.
Hı hı. 80 küsur maç.
Oluyor bunlar ama tedavisi de mümkün. Bir an önce toparlayacaktır. Yani kalıcı sakatlık olacağını düşünmüyorum. Bu yapacak bir şey yok.
Arda Güler de aslında sezon başında yani maalesef.
Aynen, aynen. Bu işin bir parçası yani. Sakatlanmadan bitmiyor kariyerin yani.
Hı hı, doğru. Doğru.
Hepimiz birçok sakatlık yaşadık. Evet üzülüyorsun, evet takımdan ayrı kalıyorsun ama Daha iyi döneceğine, daha kuvvetli döneceğine eminim ben Alperen'in.
Evet, evet. İnşallah.
Dualarımız onunla.
Dualarımızı onunla geçmiş olsun dileyelim. Ben çok üzüldüm çünkü.
Ben de çok üzüldüm. Ben de gece senin de zaten geç yatmıştım. Sabah bir kalktım, onu gördüm.
Sosyal medyada ben de sadece onu gördüm ve ona baktım.
Üzüldüm yani.
Geçmiş olsun diyelim. Dualarımız onunla ve haftayı da güzel iki galibiyetle kapatalım iki temsilcimiz adına da iyi bir hafta sonu olsun ki sonrasında çünkü çift maça giriyoruz. Çift maç haftası yoğun bir tempo.
Evet. Bundan sonra her maç, her sayı önemli.
Her sayı önemli. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Ümit abi de buraya bekliyoruz haftaya.
Haftaya.
<laughs> Haftaya. Sevgili Nesine TV izleyenleri, haftaya EuroLeague Özel'de tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.